Ne yapak? Ne yapak? Hadi. De. D C mi?
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
<laughs> O zaman dur D C'ye bir bakak.
Bir, iki, üç. Fenera glama. Fenera glama. Üç.
Melon be. Ya amına kodumun kötü. Oğlum ben burada niye böyle domalmışım lan? <laughs> Abi ben galiba sevgiyle bir daha bir çocuk yapacağım. De. Emir de büyüdü. Akay da büyüdü. Ben keşke çocuklar hep böyle kalsa ya. Bu Emir ha. Yeterli kaç tane. Abiciğim dik dur, eğilme. Bu muzlava seninle. Dünya liderimiz, dünya başkomutanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan uzun adam en az üç çocuk diyor. Abi ama ben aynı o Galatasaray ultraslarlı holiganlar gibi değil miyim? Şimdi gideceğim ne bileyim bir tane diyelim Galatasaray Dortmund deplasman maçı oldu. Dortmund'a gittim. Tişörtümü çıkardım böyle Almanlara böyle Galatasaray adamın amına koyar. Almanların hepsi kaçacak delik arar amına koyayım. De. Hepsi kaçacak yer arar. Böyle şeyleri sevmeyen insanlar böyle ay ay ağaçlarımıza dokunmayın. Ay ay barbarlara bak. Ay. Ay ağaç ay ay tırları durdurun. Havayı kirletliği yapıyorlar. Ay ay dur ben gidip bir Starbucks alayım. Ben bir efendim bana bir tane yakıcı cappuccino verir misiniz lütfen? Ay çok teşekkür ederim şekerim. Ay oğlum bu taklit niye bana bu kadar yakışıyor amına koyayım ya?
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Futbolda ne böyle? Slavyev yapacağın işi sikerim bak amın düdüğü. Göt! Bu ne amına koyayım? Abi benim resmimi niye çektiler? Otobüste Dortmund deplasmanından sonra geri gelirken bunu kim? Bunu Mehmet Ali abi atmıştı bana galiba. Mehmet Ali abi çekmişti bu resmi bana atmıştı. De.
Sorry, one question, one question, one question. Ee, Galatasaray White, white channel.
Who are you? Who's that?
They are three white channel. Turkish Sport
Mourinho niye böyle sikecekmiş gibi bakıyor amına koyayım?
program. Galatasaray post your Galatasaray channel post your.
Bakmıyor bile telefona.
Are you serious or are you joking? Are you serious or are you joking?
Sorry, in English, but but you are my legend.
I'm sorry. I cannot speak that.
My my legend.
Ne gösterdi lan? Neyi gösterdi? Oğlum Mourinho bakmadı bile telefona. G S paylaşımı. Hangi paylaşım? Ha, the crying one.
Yeme sonunda gidip erkek sikeceğim ya. <laughs>
Dünya bu adamı konuşuyor. Hiçbir iş yapmadan günde ortalama iki bin beş yüz lira kazanıyor. Kendini kiralayan adam lakabıyla tanınan o salgında şöhretine şöhret kattı. Pandemi yalnızlarıyla sadece sohbet ederek servetini katladı.
Hiçbir şey yapmadan para kazanmak ister misiniz?
Tabii ki isterim yani, daha ne olacak? Yapacak çok insan var buna.
Bence güzel bir iş ya.
Tövbe ya Rabbi.
Mourinho fuck you, bundan sonra Beşiktaş. Du hast mich nicht spielen lassen. Mourinho, du kannst... Amına kodum! Du hast mich nicht spielen lassen! Beşiktaş lan bundan sonra!
Abi.
Ne? Ne?
Lan Pico Park gireceğiz. Oyunu almadıysan al.
Tamam girek. Dur şu Discord'u bitirip girek.
Tamam hemen girmeyeceğiz. Sen, e, Discord'u bitir. Chat'ten de gelecek varsa gelsin. Kadro hazır da yine bir eksik var.
Tamam. Okey.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Hadi Pico Park abi.
Oğlum güzel karı göstermişti, o yüzden tıkladım am. Oğlum sen kandırıkçı, kandırıkçılıklı mı yapıyorsun? Amına kodumun kötü. Sırf tıklayayım diye kandırıkçılıklık mı yapıyorsun? Aa! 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 Bu ne oğlum, ben bunu ne zaman niye yaptım? Oğlum ben harbiden bazen bazen yaptığım hareketleri geri izlediğimde ne yapıyorsun sen yarram diyorum bazen amına koyayım ya. Ne? Mourinho Galatasaray'ı iyi bilir. Ne? Drogba, Ebuey çivi gibi çaktı, Ebuey çivi gibi. Drogba'nın o arka ayağıyla vuruşu. Ne? İyi bilir Mourinho. <laughs> Ne? İyi bilir. Ne? Ya bu ne amına koyayım ya. Şimdi ben patlakım. Ben pasifim. Şimdi ya mesela yani diyelim ki patlakım diyelim. Ya bu ne? Abi ben niye böyle yarrak gibi adamım ya? Niye böyle bir poz vermişim? Ne olmuş burada? Sandalyeden mi düştüm? Sandalye nerede?
Canımı verirdim, ölürdüm onun için ya. Ben bunları mı hak ettim? Aşıktım, başka hiçbir açıklaması yok. Bence
İpek de güzel kızmış ha. Maşallah.
aynı şekilde Şeyma da aşık ki bir tek ben değil.
Oğlum şu güzelliğe, şu seksiliğe, şu yakışıklılığa buna nasıl aşık olmasın karılar? Baran'ım. Şuna bak amına koyayım ya. De.
Şu seksiliğe bak ya.
Betül olmuş, Bilge olmuş, Kezban olmuş, başka Ceren olmuş, bilmem ne sayamıyorum. Milyon tane bunlar, hani diyor ya beş yıllık sevgiliydik.
Ama sen de şöyle
Yalan vallahi yalan. Öyle bir şey yok. Ne ya ben neymişim ha, Betül'müş, kaşyarmış, kaşmermiş. Ee, yok öyle bir şey. Ee, o neymiş oğlum, bunu bu gerçek gerçek kişi kimmiş amına koyayım? Sikiş makinesiymiş. Gerçeği kim lan? Oğlum hani siz Türkiye'de karı bulamıyordunuz? Abi adamın biri yirmi kişiyle beraber olmuş. Allah Allah. Ya bu Beşiktaşlılar var ya abi, öyle bir sikeceğiz ki var ya, öyle bir sikeceğiz ki. Oğlum bak, sizinle harbi taşak geçeceğim. Sizinle var ya bak, sizinle harbi bak, Fenerbahçe'ye taşak geçecektim, acıdım. Size acımam acıma yok oğlum. Size acımam acıma yok. Sizi siktiğimizde tamam mı? Size acımam acıma yok abicim. Kuş getireceğim, sahte bir kuş, burada kanatlarını yolacağım amına koyayım. Sizinle öyle bir taşak geçeceğim ki bir daha asla ağzınızı açamayacaksınız. De. De. Bekleyin oğlum, gününüzü bekleyin. Gününüzü bekleyin, gününüzü. Söz veriyorum bak, herhalde orospu çocuğuyum sizinle taşak geçmezsem. Sizi var ya yerin dibine gömeceğim. Yerin dibine. Yerin dibine. Bir daha var ya kafanızı çıkarmayacaksınız.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
R K D M C N dün İ İ A'ya girecektin, kazanacaktın, on abone aldın mı başını?
Canımız sağ olsun, Galatasaray kazandı ya.
Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı.
Ama Mourinho, ama Mourinho, ama Mourinho, ama Mourinho, ama Mourinho, ama Mourinho, Mourinho. Ya amına koyayım, ben bu sandalyede düşmem ne kadar kolay biliyor musun? Vallahi R P değil bak. Böyle yapınca sandalyeden düşüyorum. Hemen arkaya atıyor. Çünkü bu şey sandalyesi. Yemek sandalyesi amına koyayım. Yayın yaptığım sandalyeye bakın amına koyayım. Bak.
Ben bir şey fark ettim. Senin son zamanlarda götün tencere götlü olmaya başladı. Sert yere oturmaktan harbiden bir sıkıntı var yani. O güzel...
Abi bende bir göt var amına koyayım.
Abi bak ben sana bir de çok kötü bir şey söyleyeyim.
Yemin ediyorum karıların rüyası.
Hayır, karıların rüyası diyorsun abi de. Eğer ona biraz daha oturmaya devam edersen kıl dönmesi sorunu yaşayacaksın ve hiç oturamayacaksın, biliyorsun değil mi?
Var zaten. He.
İlk defa amına koyayım on iki kişi falan kop- toplandı. Bir de bizim Korti, Rodi falan onlar olmamasına rağmen.
Hazır mıyız?
Vallahi hazırız. Ben hazırım.
Okey. Dur şunu hemen bitiriyorum, geliyorum abi.
Ay. Ay ben askerlik yapamam.
La sen acele etme, sıkıntı yok ama takıl.
Ay Tayyip Erdoğan beni askere yollama lütfen. Niye? Ben, ben gayim. Aa pasif ne? Ee, ben askerlik yapamam. Ay. Ben askerde sikerler. Ben erkeklerin içine koyma Erdoğan. Ah.
Ay.
Söylemek istiyorum. O sene, bu sene, o sene, bu sene. La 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 la.
Ya Arda sen kafanı sikeyim ya. Oğlum her yere beni amın her yer her yere beni etiketliyor bu göt ya. Aa dur bak, bu gerçek olabilir. Tavşan koymuş. Melike! Melike! Melike!
Mustafa!
Abi bunu ben <laughs> tam yavş. Oğlum dün Discord'a girdim, dedim ki bir tane karıyla konuştum. Sadece bir tane karı geldi. Bizim Dil Dilan geldi. He. Herkes karı ismi yaptı. Gelen giden hep erkek amına koyayım. Sonra ben karılara V I P verince niye karılara V I P veriyorsun? He. Abi şu vücuda ayak ya. Oğlum bende pehlivan vücudu yok mu ça? Pel abi kadınlar böyle bir erkeğe nasıl beğenmez ya?
Bak ben bir erkek olarak beğeniyorum. Öyle söyleyeyim sana.
Abi kaslı maslı, kılsız mılsız böyle seks, sekizli baklava mı? Yoksa böyle göbekli kıllı Türk erkeği mi ya?
Senin de bu arada karın kasın var, haberin olsun ama yağdan gözükmüyor. Öyle bir olay var gerçek.
De. Şu güzelliğe bak ya.
Vallahi gerçek böyle bir şey var ha.
De.
Abi göt önde. Çok kötü vallahi bak.
Mustafa abi buraya Massaka adamlarını eğitiyor videosu var. Bak bir şu açsana YouTube'dan. Massaka adamlarını eğitiyor yaz. O adamın göbe o adamın göbeği gibi göbeğin var amına koyayım.
Onu alamam.
Bence darbe işlemez yani. Karaciğerine bir yumrukla bayılmazsın yani. Bak Massaka adamlarını eğitiyor.
S. S.
Öyle bir göbek var sende.
Oğlum bu ne lan? Abi yemin ediyorum benim götüm fena Efes.
Bu şey mi abi, Beşiktaş maçı sonrası seni domalttın kare mi?
Oy.
Oğlum ben niye burada yere yatmıştım lan? Golden sonra mıydı?
Doğru bilmişim lan.
Gol kaçtı. Osimhen. He. Doğru ya. Ama şu göte bak Efes. Yemin ediyorum var ya, karıların rüyasındaki göt var bende. Bütün karılar böyle göt ister. He, şuna bak.
He.
Bir de şort var altımda ha. Düşünsenize karıların giydiği tight var ya, karıların giydiği tight. Ondan giysem var ya, aha böyle tombul tombul olur. De. Kıllı mı göt? Oo, hem de nasıl. De.
Abi ne oldu? <laughs> Ne yapıyorsun?
Götüme cop girdi amına koyayım. Ne oldu? Ya o. Ça hep fark ettiniz mi ama? Fark ettiniz mi? Galatasaray maçı olduğunda hele ki derbi nasıl değiştiğimi? Oğlum yemin ediyorum size dün elim ayağım titriyordu lan heyecandan. Ben en son ne zaman elim ayağımı titrediğini hatırlamıyorum amına koyayım. Kendimi kaybediyorum lan. De. Çocukluğuma bak, huliganlığım yirmi üç yirmi dört yaşlarım geldi kafama amına koyayım. Of gene
<laughs>
çok güzel olmuş ama amına koyayım. Niye böyle heyecanlanıp zıplıyor? Müzik mi geliyor bir yerden? Hani saputon saputon arkada yataktan biliyor. Ya tamam da niye böyle zıplıyor onu bilmiyorum. Yani bir müzik olur, bir şey olur, zıplar. Boşu boşuna niye zıplıyor? Benle sevgi. Ee. Tamam, bunları görmüştük.